Öyle mi çıkılıyor oraya Eylül?
Böyle ayağını uzatacak. Böyle çıksa böyle elinden tutar orası. Buradan nasıl buraya ayağını atacak?
Doğru söylüyorsun, oraya çıkamaz. E hadi başka bir yerden tırmanın. Buraya tırmanın tekrar, olmaz mı?
Hayır abla.
Evet, hadi buradan tırmanabilirsiniz.
Abla, abla geçiyor.
Evet, oradan abla geçiyor. Buradan da siz tırmanın. Hadi. Çıkın bakalım nasıl çıkacaksınız Eylül'le.
Ben buraya çıkacağım.
Oraya mı çıkacaksın? Bu park çok güzelmiş. Hep gelelim buraya, olur mu?
Ben de ayağa çıktım.
Oo, ta nereye çıktın Mehmet? Dikkat et, düşme, tamam mı?
Tamam.
Hadi dikkatli dikkatli. Yavaş. Tutunarak inin. Oo Eylül, nereye çıktın? Düşersin oradan. Yavaş, dikkat et. Kocaman yere çıktı. Oo çocuklar <laughs> sardı burayı.
Burcu teyze şimdi aşağı ayağımı atacak.
Herkes tırmanıyor. Herkes tırmanıyor. Tırmanın bakalım.
Bak aşağı atma ayağımı buraya koyma ben.
Evet. <laughs> Hadi şimdi hep beraber kaydırağa gidelim mi? Mehmet? Hadi şimdi herkes arabasını alsın. Mehmet arabanı al. Mehmet araban. Al. Yavaş. <laughs> Al bakalım arabanı. Sen de aldın mı? Hadi gidelim. Hadi kaydıraklara. Kaydıraklar nerede? Hadi gidiyoruz. Fark etmez. Hadi birine gidelim. Orada bir sürü kaydırak var.
Anne, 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 anne.
Araban mı çıkacak oradan? <laughs> Çarpıştınız. Arabayla çıkamazsın anneciğim. Tutunamazsın öyle. Tamam geliyoruz. Hadi bak Eylül çağırıyor. Hadi gidelim, Eylül çağırıyor.
Buradan geçtim.
Oradan mı geçtin?
Evet. Şuraya bakalım.
Gel gel şu kaydıraklardan kayalım, sonra bakarız oraya da.
Hayır.
Orada kocaman yıldız var değil mi? Eylül gördü mü o yıldızı? Eylül sen buradaki yıldızı gördün mü?
Anne aşağı ineyim.
Aşağı inmeyelim. Sonra çıkması çok zor oluyor. Burada kocaman yıldız var arkadaşlar. Mehmet burayı çok beğeniyor.
Anne aşağı
Ama aşağı inmeyelim. Çok merdiven var. Sonra tekrar nasıl çıkacağız?
Hayır.
Evet Eylül burada seni bekliyor. Hadi çıkın bakalım. Yavaş.
Nereden kayacağız?
Fark etmez. Bu sarılardan kayın yan yana ikiniz de.
Zaten buradan nasıl kayacağız? Bu var ya.
Oradan geçemezsiniz zaten. Buradan hadi kayın bakalım.
Ay.
Hadi gelin.
Mehmet de kaysın.
Mehmet benim yanıma gel.
Hadi otur Mehmet. <laughs> Oo, önce araba kaydı. Şimdi de Mehmet. Eylül ve arabası da kaydığına göre bu işlem tamam.
Kucağıma kay.
<laughs> Şimdi oradan mı? Hadi koşun Eylül kaydıraktan.
Aa, burası pislenmiş, çocuk arabası olmuş.
Aa, kirlen. Aa, burası çok pis. Hayır hayır, buradan kaymayın sakın.
Şurada yeşil var. Yeşile bakalım.
Yeşile de bakalım. Bakalım orası kirli mi?
Yeşil temiz.
Temiz mi? O zaman yeşilden kayabilirsiniz. Bakalım.
Evet.
Evet, burası temizmiş. Buradan kayabilirsiniz.
Evet.
Hadi çıkın bakalım.
Buraya kayacağım.
Gel gel, buradan merdivenden çıkacaksın. <laughs> Ne oldu?
Tek tek kayacağım oradan. Oradan tek tek kayacağım.
Ne oluyor? Nasıl bağırıyor? Hadi bakalım sırayla kayın.
İki.
İlk Eylül kaysın. Oo.
Arabamla aynen.
Şimdi arkadaş kaysın.
Çimlere yuvarlandı.
O korktu, kayamadı.
Çimlere yuvarlandı.
Mehmet kaysın. Hop. <laughs> Kay anneciğim, korkma, gel ben elinden tutabilirim. Kendin de kayabilirsin. Korktun mu? Tamam gel. Orası pis, oradan kayma gel. Merdivenden geri in o zaman. Hadi gel.
Mehmet ben kaydım.
<laughs> Mehmet korktu. Hadi gel, tamam merdivenden in. Korkma anneciğim, gel. Hadi bakalım şimdi arkadaşlara bay bay deyin. <laughs> Mehmet düzgün bay bay yapın. Hadi görüşürüz arkadaşlar deyin. Bay bay. Mehmet daldı. <laughs>